Öğretmenim, ben seni çok seviyorum. Yakında bu virüs bitecek. Okula geri döneceğiz. Oyun oynayacağız. Etkinlik yapacağız. Ben okulumu çok seviyorum. Hep okula gitmek istiyorum.
Arkadaşlar, sizi çok özledim. Elem öğretmenim, sizi de çok özledim. Okulların hemen hemen bir an önce açılmasını istiyorum. İnşallah görüşürüz.
Demiş bir yokmuş. Açıldı şimdi kapılar. Bilinmez arkasında ne var? Heyecanlı mutlu çocuklar. Prensesler, kahramanlar, periler, cadılar bu masalda. Hep beraber başarabiliriz. İyiler kaybetmez asla.
Ben dondurma. Size bir tane bilmecem var. Bilmece, bildirmece, dil üstünde kaydırmaca. Bildiniz. Bunun cevabı dondurma. Ben Zozu. Resim yapmayı çok severim. Siz de resim yapmak istiyorsanız beni Zozu diye yazın. Resimleri çizebilirsiniz. Benim resimlerimi.